Madde bağımlılığı deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Bağımlılık geliyor. İnsanın ailevi sorunlarına neden açıyor. Bir takım sıkıntılar oluyor. Tavsiye etmem yani açıkçası.
Peki etrafınızda madde kullanan birileri var mı?
Ya var, uzak durmaya çalışıyoruz.
Peki madde bağımlısı biri sizden yardım istese ne yapardınız?
Etmem. Ama bırakmak açısındansa ederim.
Neden? Çok teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim.
Rica ederim. Sağ olun.
Madde bağımlılığı deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Sokakta artık gençlerimizi görüyoruz. Hani hatta hem cinslerimi görüyorum, yaşıtlarımı da görüyorum. Madde bağımlısı olmak cidden hem ailevi hem çevresel hem maddisel bir problemler yaşatan bir şey. Hem beyni bitiriyor. Artı olarak çevresel durumlarınızı etkiliyor. Ya mesela bir arkadaşımdan örnek versem kendisinin çevresi çok yüksekti. Şimdi kendisi madde bağımlısı olduğu için mesela herkes ondan uzaklaştı. İnsanları tek kalmasını engelliyor yani. Şöyle tek bir söz söylemek istiyorum bu durum hakkında. Bir hoşça kala kalırsanız bütün merhabalar insanlara kötü gelir. İnsanlar aslında ben şöyle söyleyeyim, ailesel değil de hep çevresel bakımından bu duruma düşüyorlar. Düşmemelerini tavsiye ederim. Ben söyleyeceğim madde bağımlıları hakkında tam konular budur yani.
Peki madde bağımlısı biri sizden gelip yardım istese yardım eder miydiniz?
Etmem. Neden etmeyeceğimi de söyleyeyim. Herkesin hani bu hayatta kendi kararları, kendi fikirleri. Bir insan kendisini eğer o konuma sokuyorsa ben o konumdaki bir insanla arkadaşlık yapmam, görüşmem kendisiyle. Çünkü benim konumum iyi bir konum. Kendisi düşmeseydi yardıma muhtaç olmazdı. Benim kendi görüş açım bu. Yani çok da yardıma ihtiyacı varsa gidip bir amateme bırakırım. Oradan temizlenip gelip benden yardım isteyebilir. O zaman da yardım ederim zaten kendisine.
Madde bağımlılığı deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Kötü insanlar geliyor yani.
Var mı çevrenizde madde kullanan birileri?
Vardı eski sevgilimdi. Ayrıldım. Çok kötüydü gerçekten. Allah kimseyi düşürmesin.
Ne gibi zorluklar yaşadın?
Ne gibi zorluklar yaşadım? Bir yani ilişkimiz bitiyor. Çünkü hep bir kavga. Mesela o maddenin etkisindeyken çok iğrenç kelimeler, ayrılığa kadar gidiyordu yani. Çok Allah gerçekten kimseyi düşürmesin.
Peki ona yardım etmek istediniz mi? Bir eylemde bulundunuz mu?
Evet, tabii ki ona yardım etmek istedim ama o asla yani vazgeçmedi bundan.
Ne gibi yardımda bulundunuz?
Onu vazgeçirmek için çok şey yaptım yani.
Peki başka bir madde bağımlısı gelip sizden yardım istese yolda yardım eder misiniz?
Ya <laughs> edemem ya. Korkarım açıkçası.
Madde bağımlılığı deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Madde bağımlılığı deyince aklıma ilk uyuşturucu bağımlılığı geliyor. Ot, şeker, sonra bonzai, eroin, bu tarz şeyleri sayabilirim madde bağımlılığı dendiğinde.
Peki etrafınızda var mı madde kullanan birileri?
Ya etrafımda madde kullanan birileri yok da ama Güngören'de yaşıyorum yani. O çevrede kullanan çok oluyor. Bunu da biliyorum. Madde çok karşıyım. Akşam saatleri ya torbacıları gördüğüm oluyor. Biz korkuyoruz yani halk olarak Güngören'de, Bağcılar tarafından. Ya karşıyız madde yani, asla önermiyoruz.
Peki madde bağımlısı biri sizden yardım istese yardım eder misiniz?
Nasıl bir yardım isteyecek?
Herhangi bir yardım yani yolda kötü bir durumda sizden yardım istiyor. Yardım eder misiniz?
Ya önce duruma bakarım, nasıl bir durumda olduğuna. Bana saldırabilecek bir tipse öncelikle uzaklaşırım, polisi ararım. Polislerden yardımcı olmalarını isterim. Sonra ne bileyim, eğer bir yakınım kullanıyorsa ve benden maddeyi bırakmak için yardım istiyorsa onu Yeşilay'a yönlendiririm öncelikle. Polisi tekrar söylerim. Kampları var Yeşilay'dan zaten. Maddeyle mücadele için.
Madde bağımlı deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Kötü şeyler geliyor dostum.
Ne gibi kötü şeyler?
Ya insanların, gençlerin hayatı mahvoluyor. Nasıl ne gibi kötü şeyler? Gençler mahvoluyor diyorum sana.
Var mı etrafınızda madde kullanan birileri?
Geçmişte vardı ama şimdi o çevremden uzağım çok şükür.
Peki madde bağımlısı biri sizden yardım istese yardımcı olur musunuz?
Hangi konuda?
Tedavi konusunda mesela tedavi olmak istiyor.
Tabii ki de. Tabii ki de. Yani o adama yapabileceğin dünyadaki en büyük iyiliktir bu. Tabii ki de yardımcı olmaya çalışırım.
Peki kumar bağımlılığını hakkında ne diyorsunuz?
Daha da kötü diyorum.
Neden daha kötü?
Çünkü şimdi maddi adam bulabildiği sürece içer ama kumarı anladın mı? Kumar oynamak için adam çalıyor, çırpıyor. Gidiyor ondan borç alıyor. Ailesini kesenler var. Kumar çok kötü bir şey. Çok farklı bir boyut dostum.
Şimdi peki sosyal medyada falan çok görüyoruz böyle özendirici, uyuşturucu, özendirici çok şeyler görüyoruz.
Var. Var.
Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi rapçilerden falan mı bahsediyorsun?
Yani
Genel olarak. Ya şimdi ben mesela bu hani rapçilerin cezaevine atılma durumundan mı bahsediyorsun? Hani onlar özendiriyor. Şarkıları şarkıları.
şöyle şimdi haberlerde çok sık görüyoruz. Çok yaygınlaştı madde kullanımı ülkemizde.
Evet.
Yani sizce neden insanlar madde kullanmaya başladı?
Dış güç demek istiyorum ben. Ya bence ülkemize sokuldu, anladın mı? Gençlerimize yasadan bahsedeyim ben sana. Bence dış güçler tarafından ülkemize sokuldu ve dış güçlerin oyunu demek istiyorum ben buna. Hani şöyle söyleyeyim ben sana.
Teşekkür ederim abi.
Şimdi devlet de demek istemem ben şimdi buna da. Şimdi birisi buna müsaade etmese bunun ülkeye girişini anladın mı? Kısıtlayabilirsin. Kısıtladığın sürece ülkeye girmedikten sonra kim kullanabilir? Anladın mı?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben